Merhaba arkadaşlar, sekizinci sınıf kareköklü ifadelerden soru çözümlerine başlıyoruz. Birler basamağı altı olan kaç tane üç basamaklı tam kare sayı vardır? Öncelikle tam kare sayı neydi? Ee, pozitif tam sayıların kareleri olan sayılardı. üç basamaklı olacak ve birler basamağının altı olması isteniyor. Şimdi bir sayının karesinin üç basamaklı olması için en az onun karesi olması lazım. Yani biz ondan büyük sayıların kareleriyle ilgileneceğiz. İki basamaklı bir sayının yani karesini alacağız ve sonucun üç basamaklı olmasını, birler basamağının da altı olmasını istiyoruz. Ee, son rakamların çarpımı son rakam oluşturur değil mi? Mesela dört kere dört on altı yapar. Son rakam altı çıkar ve altı kere altı otuz altı yapar ve son rakam altı çıkar. Dolayısıyla son rakamı dört olan ve son rakamı altı olan sayıların karelerini alarak üç basamaklı birler basamağı altı olan sayılar elde edilir. O zaman şöyle başlıyorum. on dördün karesi olmalı olabilir. yirmi dördün karesi olabilir. otuz dördün karesi olabilir mi? otuz dört arkadaşlar, otuzun karesi dokuz yüz, otuz birin karesi dokuz yüz altmış bir. otuz ikinin karesinden sonra bir dört basamaklı sayılara çıkıyor. Dolayısıyla burası dört basamaklı çıkacak. Şu ikisi olabilir. Hatta bunların karelerinin kaç olduğunu da yazalım birazdan. Bir de son rakamı altı olan sayılar. Yani on altının karesi olabilir. yirmi altının karesi olabilir. Yine otuz altı ve daha büyük olan sayıların kareleri olmayacak. Onlar çünkü dört basamaklı çıkıyor. Bunların kareleri olabilir. Hemen onların karelerinin ne olduğunu da yazalım. on dördün karesi yüz doksan altı. Bakın birler basamağı altı. yirmi dördün karesi beş yüz yetmiş altı. Birler basamağı altı. on altının karesi iki yüz elli altı. yirmi altının karesi de altı yüz yetmiş altı arkadaşlar. dört tane sayı var. Birler basamağı altı olan ve tam kare olan.